Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahü Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat selam olsun. Değerli kardeşlerim, inançla ilgili konuları işlemeye devam ediyoruz. Bu haftaki sohbetimizde Allah nasip ederse kıyamet sahnelerini işleyeceğiz. Birinci ayetimiz Abese suresi otuz dört otuz yedinci ayetler. Bu ayetler ışığında insanların tekrar dirildikleri gün, yani İsrafil Aleyhisselam'ın ikinci kez sura üfürdüğü ve böylece insanların kabrinden kalkıp mahşer yerine koştuğu günde ne gibi korkunç sahneler yaşanacak, bunu anlatmaya çalışacağız. Zamanımız kalırsa bir başka ayete geçeceğiz. Hac suresinin bir ikinci ayetlerini inşallah zamanımız kalırsa tefsir edeceğiz. Orada da kıyamet koparken, yani dünyanın sonu gelirken <clears throat> olacak zelzeleden, depremden bahsedeceğiz. Zamanımız el verdiğince bunları anlatmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak hakkıyla anlamayı, anlatabilmeyi nasip eylesin. Bunlardan daha önemlisi hayatımızda tatbik edebilmeyi, uygulamayı nasip eylesin. Kıyamet sahnelerinden ibret alarak kulluğumuza daha sıkı sarılmayı, günahlardan daha şiddetle kaçınabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu hususta Rabbimiz bizlere muvaffakiyetler, başarılar ihsan eylesin. Bu duadan sonra muhterem kardeşlerim sohbetime başlamak istiyorum. İlk işleyeceğimiz ayet Abese suresinin otuz dört ila otuz yedinci ayetleri. Bu ayetleri okuyayım, mana vereyim. İnşallah daha sonra da alimlerimiz bu ayeti nasıl tefsir etmişler onu açıklamaya çalışacağız. Estağfirullah. Yevme yefir'ul mer'u min ahihi ve ummihi ve abihi ve sahibetihi ve benihi likulli imri'in minhum yevme izin şe'nun yunih. Sadakallahul azim. Ne demek? Yevme o günde, o gün dedi sura ikinci kez üfürüldüğü günde. Ne demek? Şunu anlatacak muhterem kardeşlerim.
Kıyametin kopmasını sağlayacak olan melek İsrafil aleyhisselam'dır. Eline sur denen aleti almış. Peygamber Efendimizin hadislerinde ifade ettiği üzere boynuza benzeyen sur denen aleti almış, üfürmek için bekliyor. İsrafil aleyhisselam sur denen aleti üfürdüğünde o aletten korkunç bir ses çıkacak. Yeryüzündeki bütün canlılar, gökyüzündeki bütün canlılar o korkunç sesle ölecek. Böylece dünyanın sonu gelmiş olacaktır. Bu efendim kıyametin kopması dünyanın sonu gelmesidir. Yalnız işleyeceğimiz ayette bu anlatılmayacak. Bundan sonraki süreç anlatılacak. Şöyle ki kıyametin sonu gelip bütün insanlar, bütün hayvanlar, cinler dahi, melekler dahi öldükten sonra bir süre bu canlılar kabirlerinde yatacaklar. Belki kırk yıldan daha fazla, belki kırk yıldan daha az bilmiyoruz. Kabirlerinde yatacaklar. Daha sonra bahar geldiğinde bahar yağmurlarıyla beraber bin bir renk çiçeğin toprağa yarıp e, fışkırdığı gibi otların, çöplerin, elvan çeşit otların toprağa yararak fışkırdığı gibi daha sonra aynı şekilde insanlar kabirlerinden kalkacaklar. Bu da yine İsrafil Aleyhisselam'ın sur denen aleti üfürmesiyle olacak. Bu kez İsrafil Aleyhisselam ikinci kez sura üfürecek ve sura üfürülünce bütün insanlar, cinler, melekler kabirlerinden kalkacaklar ve mahşer yerine koşacaklar. Ama biraz sonra Allah nasip ederse açıklamasında göreceğiz. İnsanlar bu kabirlerinin kalkışlarında üzerinde hiçbir elbise olmayacak. Ananın doğduğu günkü gibi çıplak olacak. Ayaklarında ayakkabı olmayacak, yalın ayak olacak ve annesinden doğduğu günde olduğu gibi insanlar sünnetsiz olacaklardır. Ve kabirlerinden kalkan insanlar mahşer yerine koşacaklardır. İşte bu sahneyi anlatacak ayetler muhterem kardeşlerim. İnsanların kabirlerinden kalktıkları, tekrar dirildikleri, kabirlerinden kalkıp mahşer yerine koştukları hali canlandıracak ayet. Abese suresinin otuz dört ila otuz yedinci ayetleri. Yevme o günde yefir'ul mer'u min ahihi, kişi kardeşinden kaçar. Bu ayeti okumadan önce daha öncesinde otuz üçüncü ayet var muhterem kardeşlerim. Allah nasip etti. O otuz üçüncü ayeti de baktım. Orada şöyle geçiyor. Fe izâ câeti sâhâ. Saha geldiği zaman, yani İsrafil aleyhisselam İsrafil aleyhisselam ikinci kez sura üfürecek, korkunç bir ses çıkacak. Öyle korkunç olacak ki o sur denen aletten çıkan ses, İsrafil aleyhisselamın çıkartmış olduğu o ses öyle korkunç olacak ki kulaklar sağır edecesine şiddetli olacak, sağır edecek konumda, yükseklikte olacak. O ses geldiği zaman yevme işte o günde İsrafil aleyhisselamın kulaklar sağır edercesine şiddetle üfürdüğü, sura üfürdüğü o günde kıyametin tekrar dirilmenin o gürültüsü, patırtısı içinde işte o günde yefirru kişi kaçar. El mer'u kişi kaçar. Kimden kaçar? Min ahihi kişi kardeşinden, kardeşinden kaçacak. Aynı anneden, aynı babadan doğduğu, efendim, aynı karından doğduğu, aynı babanın soyunu taşıdığı kardeşinden kaçacak. Tabi buna da din kardeşinden de kaçacak manası da verilebilir. Ve ümmihi kişi annesinden kaçacak. Annesi onu dokuz ay karnında taşımış, iki yıl emzirmiş, sonra kendisini efendim büyütünceye kadar kendisine kol kanat germiş, kendisini hayata hazırlamış. Kişinin ilk öğretmeni annesi olmuş. Annesi ona ilk öğretmenliği annesi yapmış. Buna rağmen kişi annesinden kaçacak. Tekrar dirilince annesinin yanından kaçacak. Ve ebihi babasından kaçacak. Babası gece dememiş, gündüz dememiş, çalışmış. Çocuklarına helal rızık yedirebilmek için güneşin altında çayır çayır yanmış. Tabiri caizse kışın tencerem kaynasın diye beyni yaz güneşin altında fokur fokur kaynamış. Çocuklarına helal bir rızık getirebilmek için nice çileler çekmiş. Hani bir söz var ya, elin işi kan ile yoğrulmuştur diye. Bu kan ile yoğrulmuş işi yapmış ama çocuklarını kimseye muhtaç etmemiş, hanımını kimseye muhtaç etmemiş, babalığını yapmaya çalışmış. İşte kişi bu derece kendisine fedakar olan babasından da kaçacak ve sahibeti koca hanımından kaçacak. İşte bir ömür yıllarca aynı yastığa baş koyduğu çocukların anası olan hanımından kişi o hesap gününde kaçacak ve benihi ve eşinden dahi daha çok sevmiş olduğu çocuklarından dahi, oğullarından dahi kişi kaçacak. Yani uzak akrabasından zaten kaçacak da en yakın bildiği, en çok sevdiği bu saymış olduğumuz kardeşi, annesi, babası çocuklarından dahi kaçacak, en yakın akrabalarından dahi kaçacak.
Peki niçin kaçacak muhterem kardeşlerim? Niçin efendim bunlardan uzağa gidecek? Aman beni görmesinler, aman yanıma gelmesinler diye kaçacak. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ. Çünkü onlardan her biri için vardır. Yani kardeşinde vardır, annenin babanın da vardır, karının kocanın da vardır, çocukların da vardır. Yevmezin, işte o hesap gününde neyi vardır? Onlar için ne vardır? Şe'nün, dert vardır. Yunihi, kendisine yeten, kendisine yetecek, yettiği gibi artacak bir dert vardır. Herkes boyunu aşan bir sorunu, efendim bir çıkmazı, bir korkusu, tasası, derdi vardır o günün. İşte insanlar o hesap gününde öyle dertli, öyle dertli olacaklar, olacaktır ki bu dert onların boyunu aşacak. Tabiri caizse dayanılması imkansız bir dert olacak. Kendisine yetip de artan bir dert olacak. Bu derdinden dolayı başkalarına hiç yardım etme imkanı olmadığı için kişi en yakın bildiği akrabalarına dahi kaçacak. Kişi kardeşinden kaçacak. Kardeşler birbirinden kaçacak. Kişi anne babasından kaçacak. Anne baba evladından kaçacak. Karı koca birbirinden kaçacak. Kişi çocuklarından kaçacak. Çünkü herkesin o günde derdi boyundan aşkın olacak. Kendisinin kaldırması imkansız bir derdi olacak. Evet, ayet böyle muhterem kardeşlerim. Bu ayeti alimlerimiz nasıl açıklamışlar ona bakalım inşallah. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde kıyamet sahneleri, yani insanlar tekrar dirilince o kabirden kalkma sahneleri, mahşer yerinde toplanma sahneleri, Allahü Teala'ya hesap verme sahneleri çarpıcı bir üslupla anlatılır. Yani insanların kabirden kalkışları çok dehşetli olacaktır. Mahşer yerine koşuşmaları çok dehşetli olacaktır. Mahşer yerinde hesaba çekilmek için beklemeleri çok ama çok dehşetli olacaktır. Bunlar Kur'an-ı Kerim ayetlerinde efendim dehşetli ifadelerle anlatılmaktadır. İyilerin ve kötülerin akıbetleri gözler önüne serilir. O Kur'an ayetlerinde iyi insanların güzel akıbetleri anlatıldığı gibi kötü insanların kötü akıbetleri de anlatılır. Ahiret gününe hesaba ve mizana inananlar hem kendilerinin hem de inanmayanların sonlarını adeta gözleriyle görürler. İşte tekrar dirilme sahnelerini, hesaba çekilme sahnelerini, mahşer yerine toplanma sahnelerini ayetler öyle diri anlatır ki, öyle canlı anlatır ki adeta, adeta bu ayetlere inanan Müslümanlar sanki gözleriyle o günleri görüyormuş gibi gözlerinin önünde onlar canlanır. Sanki kıyamet kopmuş, bütün canlılar ölmüş, sonra ikinci kez sonra üfürülmüş, sanki bütün canlılar kalkmış, mahşer yerine kendi kişinin gözleri önünde koşuyormuş gibi kişinin gözleri önünde o olaylar canlanır. İşte ayetler bu olayları böyle diri, böyle canlı anlatır.
Bu durum karşısında inananlar hayatlarına çeki düzen verir. İşte bu sahneler gözlerin önünde canlanan insanlar, bu sahneleri gözlerin önünde canlandıran inananlar hayatlarına çeki düzen verirler. Allah'a bağlılıkları, emirlerine uyup yasaklarından kaçınmaları korku ve sevgileri artar. Böylece kişi Allah'a daha sıkı bağlanır. Kulluk görevlerini daha iyi yapmaya çalışır. Kulluk görevlerine daha sıkı bağlanır. Allah'ın emirlerine daha iyi sıkı bağlanır. Namazına daha sıkı sarılır. Zekatına, namaz zekat başta olmak üzere tüm ibadetlerine daha sıkı sarılır. Korku ve sevgileri artar. Allah'ın yasaklarından daha çok kaçar. İşte haram yemekten daha çok kaçar. Helal kazanmanın, helal yere harcamanın değerini daha iyi anlarlar. Zinadan uzak durmak gerektiğini, bunun önemini daha iyi anlarlar. Hırsızlıkla, hırsızlık yapmaktan niçin uzak duracağız? Bunun değerini daha iyi anlarlar. Anne babaya niçin saygılı olacağız? Onlara kötü sözü bırak öf bile demenin haram olduğunu, niçin haram olduğunu daha iyi anlarlar. Ve benzeri. Allahu Teala'ya korku ve sevgi artar. Allahu Teala'ya karşı müminlerin korkuları artar. Bu dehşetli sahneler gözlerinin önünde canlanınca kişi Allahu Teala'dan daha çok korkar ve inanan müminlerin hesaplarının kolay olduğunu anlayınca, Sırat Köprüsü üzerinden geç, geçmelerinin kolay olduğunu anlayınca, bir rüzgar gibi, bir fırtına gibi müminlerin hızlı bir şekilde Sırat Köprüsü üzerinden geçip cennete ulaştıklarını anlayınca, müminlerin daha kabirlerindeyken cennet hayatı yaşamaya başladıklarını anlayınca, müminlerin Allah'a karşı sevgileri daha da artar. İnanmayanlar içinde akıl ve idrak sahibi olanlar kendilerine gelir. Müminler bu ayetleri e, okuyunca, duyunca e, efendim ibadetlerine daha sıkı sarılırlar, günahlarına daha çok kaçanlar. Peki kafirler için durum nedir? Kafirlerin e, içerisinde akıl sahibi insanlar tabi az da olsa vardır, idrak sahibi olan insanlar vardır. İşte kafir olmasına rağmen e, efendim biraz aklı var ise, yani duymuş olduğu ayetleri anlamaya çalışabiliyorsa, anlayabiliyorsa, işte bu insanlar ne yaparlar? Kendilerine gelirler, şöyle bir titrerler, kendilerine gelmeye çalışırlar. Kurtuluş ve ebedi saadet yolu olan imana ve İslam'a yönelirler. İşte kafirler de eğer akılları başlarındaysa, akıllarını tabiri caizse peynir ekmekle yemediyseler, saksılarını çalışabiliyor, çalıştırabiliyorlarsa, gram dahi olsa akılları varsa, idrakları, anlama kabiliyetleri varsa, kafirler dahi bu ayetlerden etkilenir ve onlar Müslüman olurlar. Gelirler cami, camiye, İmam Efendi'nin önünde kelime-i şehadet getirerek Müslüman olurlar ve gücü yettiğince İslam'ı yaşamaya çalışırlar. Ya da müftülüklere giderler, ilçelerdeki, illerdeki müftülüklerimize giderler. Orada yönetici konumunda olan müftü beylerin, müftülerimizin, hocalarımızın önlerinde kelime-i şehadet getirerek Müslüman olurlar ve güçler yettiğince İslamiyet'i yaşamaya çalışırlar. Kafirler dahi bu ayetlerden etkilenir. Eğer bir kafir bu ayetlerden etkilenmiyorsa demek ki o kafir olmakla kalmamış, onun anlama kabiliyeti de tamam bitmiş, anlama kabiliyeti sıfıra inmiş, minimuma inmiş demektir. Ama eğer bir insanın kafir de olsa anlama kabiliyeti
Ben kaç kere dedim sana şu kapıyı kafasını ettin.
minimuma inmediyse bu ayetlerde mutlaka mutlaka etkilenir ve Müslüman olmaya yönelir. Evet, bu ayeti kerimelerde gelmesi muhakkak olan o günde, yani tekrar dirilme gününde, insana mahşerinde toplanıp hesaba çekilme gününde yakınlık ve sevgilerinin derecelerine göre kişinin kendisine en yakın ve en yararlı kimsele olan kardeşinden, anasından, babasından, eşinden ve çocuklarından bile kaçacağı belirtilerek kıyametin dehşeti anlatılır. İşte muhterem kardeşlerim, yukarıda okumuş, okumuş olduğumuz ayette kişi öyle dertli öyle dertli olacak ki hesap gününde, tekrar dirilme gününde en yakın bildiği kardeşinden, anasından, babasından, hanımından, çocuklarından dahi kaçacak. Peki bu bize neyi anlatıyor? Hesap gününün çok dehşetli olduğunu anlatıyor ve kişi efendim uzak akrabasından akrabasını bırak, en yakın bildiği ve dünyadaki en çok yararlandığı, en çok faydası gördüğü hanımından, çocuklarından dahi, annesinden, babasından dahi kaçacak muhterem kardeşlerim. Böylece bu ayetler kıyametin, yani tekrar dirilince hesabın çok dehşetli olduğunu anlatıyor. Zira o gün herkesin, erkek olsun kadın olsun herkesin, efendim çob- dağda çoban olsun, isterse masa başında memur olsun fark etmez herkesin, muhtarıyla, cumhurbaşkanıyla, devletin kademindeki herkesin, öğretmeniyle, öğrencisiyle herkesin, erkeğiyle, kadınıyla herkesin, efendim köylüsüyle, şehirlisiyle herkesin, çiftçisiyle, efendim memuru herkesin başından aşkın çok büyük ve çok mühim bir işi vardır. Herkesin derdi vardır. Yani herkes acaba Allah'a hesabımı verebilecek miyim derdine düşeceklerdir. İnsanlar tekrar dirilince hesap vermek zorunda olduklarını herkes anlayacak. Hatta Yasin suresinin dördüncü sayfasında hatırladığım kadarıyla kafirler bile hesap vermek zorunda olduğunu anlayacaklar. Cenneti inkar eden, cehennemi inkar eden kafirler dahi hesap vermek zorunda olduğunu anlayacaklar. Ahireti inkar eden, biz ölünce toprak olacağız, bu dünya hayat, bu dünyada da başka hayat yoktur, başka bir dünya yoktur, başka bir alem yoktur. Dolayısıyla ahireti inkar ediyoruz diyen kafirler dahi kabirlerinden kalkınca onlar dahi hesap veri, vermek zorunda olduklarını anlayacaklar. İşte e, e, mümin ile kafir ile herkes e, efendim o günde Acaba ben Allahü Teala'ya hesabımı verebilecek miyim? Verip de cennete ulaşabilecek miyim? Yoksa hesabımı vermeyip de e, e, Sırat Köprüsü'nün üzerine aşağı düşüp cehennemde düşüp orada cayır cayır mı yanacağım derdine düşecekler. Ve hesap ne zaman başlayacak? Çünkü hesap bir anda başlamayacak ve insanlar büyük peygamberle başvuracaklar. Geçen haftada anlatmıştım. Onlar da Allahü Teala'ya karşı dua etmeye yüzleri olmadığını ifade edecekler. Peygamberler bile kendi derdine düşecektir. O günün derdi, o günün ızdırabı, o günün telaşesi, o günün tasası öyle büyük, öyle büyük olacak ki peygamberler dahi nefsim, nefsim diyecektir. Yani beni derdimle baş başa bırakın, kendi derdim kendim yeter de artar bile benden bir şey istemeyin diyecektir. Peygamberler dahi öyle diyecektir. diyecektir. Peygamberler dahi hesap derdine düşecektir. İşte Hazreti Adem cennetteyken yasak bir meyveden yemiş. Acaba Allahü Teala bu hesap gününde benim günahımı affedecek mi diye kendi derdine düşecek Hazreti Adem. Hazreti Nuh efendim kavmi için hayır dua edeceği yere kavmi için beddua etmiştir. Allah'ım yeryüzünde bir tane bile kafir bırakma, hepsini gebert diye beddua etmiştir. Acaba Allahu Teala bundan dolayı bana gazaplanacak mı diye Hazreti Nuh efendim kendi derdine düşecektir. Beni derdimle baş başa bırakın, kendi derdim bana yeter de artar diyecektir. Hazreti Musa bir Müslümanla bir kafir dövüşürken onları ayırmak için kafire hafifçe bir yumruk vurmuştu. Kafir düşüp ölmüştü. Hazreti Musa efendim öldürmek istememişti ama kafir ölmüştü. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa affettiğini ifade ediyor ama Hazreti Musa ölünce kadar bu vicdan azabıyla yaşamış ve tekrar dirildiğinde yine aynı vicdan azabını duyacak. Beni kendi derdimle baş başa bırakın. Bugün Allah benim günahımı affetse bana yeter de artar bile, kendi derdim bana yeter de artar bile diye peygamberler dahi kendi dertlerine düşeceklerdir. O gün herkesin kendi boyundan aşkın, kendi boyundan büyük derdi, tasası vardır. Başkalarını düşünmeye, onlara yardımcı olmaya imkanı olmadığı için, yani hiçbir insan başkalarını düşünmeye fırsat bulamayacaktır. Kendi derdine düşecektir. Efendim kendi efendim kurtarma derdine düşecektir. Acaba benim sonum ne olacaktır diye bu endişeyi taşıyacaktır. Başkalarına yardım etmeye imkan bulamayacaktır. Bu mümkün olmayacaktır, imkansız halde olacaktır. Bu yüzden dolayı efendim insan herkesten kaçar. O gün peygamberler bile kendi dertlerine düşecekler. Nefsim nefsim diyecekler diye biraz evvel anlatmıştım muhterem kardeşlerim. Çünkü onların her biri erkeğiyle, kadınıyla, Müslümanıyla, kafirle bütün insanlar kendilerine karşı vazifesini hakkıyla yapmadığı için, kendilerine karşı, birbirine karşı vazifelerini hakkıyla yapmadığı için onun yakasına sarılırlar. Yani insan kardeşinden kaçacak o gün, şu kardeşine faydalı olamadıysa ki yüzde yüz bunu yapmamız imkansız. İmkansız demeyelim de biz yapamıyoruz daha doğrusu. Küçük kardeşimize karşı abilik yapamadıysak o gün küçük kardeşimizden kaçacağız. Küçük kardeşimiz abisine karşı efendim kardeşlik görevini yapamadıysa kişi abisine kaçacak. Efendim biz bacımıza karşı, ablamıza karşı veya küçük kız kardeşimize karşı abilik görevimizi yapamadıysa biz o bacımızdan kaçacağız. Bacımız bize karşı abla görevini veya kız kardeş görevini yapamadıysa kız kardeşimiz abisinden kaçacak. Kişi o gün annesinden babasından kaçacak. Onlara hayırlı bir evlat olamadıysa annesinden babasından kaçacak. Anne baba da evladına hakkını veremediyse evladına kaçacak. Acaba yakama yapışır da benden bir şey ister mi diye. Karı koca birbirine kaçacak. Koca kocalık görevini yapamadığı için, kadın dört dörtlük hanımlık görevini yapamadığı için karı koca birbirine kaçacak ve kişi evladına kaçacak. Ona, ona hayırlı bir baba, hayırlı bir anne olamadığı için evladından kaçacak. Herkes birbirinden kaçacaktır muhterem kardeşlerim. Şimdi bir hadis-i şerif okuyacağız değerli kardeşlerim. Bakalım hadis-i şerifte Peygamberimiz ne buyuracak? Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar kıyamet gününde, yani insanlar ölmüşler, kabirlerinde yatmışlar. Daha sonra sonra ikinci kez üfürülmüş, insanlar kabirlerinden kalkmışlar. Tekrar dirilmişler, mahşer yerinde toplanacaklar ve Allah-u Teala hesap verecekler. İşte o kıyamet gününde, yani tekrar dirilme gününde, kabirlerinden kalktığı günde yalın ayak, çırılçıplak, sünnetsiz olarak haşrolunurlar. Yani insana kabrinden kalkarken e, analarından doğduğu gibi kalkacaklardır. Nasıl kişi annesinden doğduğunda ayağında ayakkabı olmazsa, ayağında ayakkabısı olmaksızın kabirlerinden kalkacaktır insanlar. Nasıl insan annesinden doğduğunda elbise olarak değil de çırılçıplak doğar. Aynı şekilde erkeğiyle, kadınla, Müslüman ile, kafir ile bütün insanlar çırılçıplak olarak kabirine kalkacaklardır. Ve insan nasıl annesinden doğarken sünnetsiz olarak, sünnet edilmemiş olarak doğarsa, bütün erkekler sünnetsiz olarak efendim kabrine kalkacaktır buyurmuştu Peygamberimiz. Bunun üzerine Hazreti Ayşe diyor ki, ve bu hadislerin başka efendim versiyonunda, başka rivayetlerinde de Hazreti Ayşe diyor de herhangi bir kadın, herhangi bir sahibi kadın diyor. İster Hazreti Ayşe olsun Peygamberimiz hanımı, ister normal bir Müslüman kadın olsun fark etmez. De, şöyle soruyor. Ya Resulallah, kadın ve erkekler bir arada olup, kadın ve erkekler bir arada olup birbirlerine bakacak, bakacaklar mı dedi. Yani Hazreti Ayşe neden endişe ediyor? Kendisi bayan olduğu için ve dinimiz bayanlara namusunuzu koruyun, erkeklere karşı avret yerlerinizi açmayın diyor. Bu endişeyi taşıyor bir Müslüman bayan. Ee, yani o hesap gününde erkekler kadına bir arada olursa erkekler bizim avret yerimize bakmazlar mı diye onu Peygamberimize soruyor.
Hazreti Peygamber şöyle cevap verdi. Ya Ayşe, durum birbirlerine bakamayacakları kadar kötüdür. Yani insanlar öyle zor bir halde olacaklar ki efendim, erkekler kadının avret yerine bakmayı akılların ucundan dahi geçirmeyeceklerdir. Akıllarını bırak, akılların ucundan dahi geçirmeyeceklerdir. Kadına da erkeklerin cinsel organa bakmayı bitmek üzere akılların ucundan dahi geçiremeyeceklerdir buyurdu. Yani o gün insanın dehşeti o kadar büyüktür ki karşı yanındaki insanın efendim suratına dahi bakma, bakmaya güçleri yetemeyecektir. Efendim suratına dahi bakmak, bakmak insanı, başka bir insanı tanımak onlara zor gelecektir. Bütün bunlar işte bu dehşetli anlar, dehşetli zamanlar Allah'tan korkup çekinme konusunda bizleri hassas davranmaya sevk etmesi gereken uyarı ve işaretlerdir. Bunlar bize bu ayetler, bu açıklamalar bize bir uyarıdır, işarettir. Bize neyi işaret ediyor, neyi anlatmaya çalışıyor? Allah'tan korkun. Efendim Allah-u Teala'nın kabir azabından korkun. Allah-u Teala'nın hesap gününde yaşanacak dehşetli anlardan korkun. Böylece kulluğunuza daha sıkı sarılın ve günahlardan daha efendim çok kaçın diye efendim bize bir uyarıdır. Bizi bize bir işarettir muhterem kardeşlerim. Bu uyarıyı alabilmeyi nasip eylesin. Bu mesajı hakkıyla alabilmeyi ve bu tesirle kulluğumuza daha sıkı sarılmayı, en başta namazımız, zekatımız, oruç, namazımız ve zekatımız olmak üzere efendim ibadetimiz daha sıkı sarılmayı ve günahlardan şiddetle kaçınabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bu hususta Rabbim bizlere muvaffakiyetler, başarılar ihsan eylesin. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.